Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Beyaz Montessori yatağımızı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Boyayacağız, tekrar montajını yapacağız. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlumun odasındaki bu yatağını arkadaşlar diğer evin çocuk odasına taşıyacağız. İlk iş yatağımızı demonte hale getirmek oluyor arkadaşlar. Oğlum süpürgeyle şu an iç kısımlarını süpürüyor. Ben de bir matkapla vidalarını çıkartacağım. Ayrıyeten yatağı boyayacağız da çünkü gördüğünüz gibi çok kirlendi.
Anne geri sökme sökme.
Merak etme. E, geri evde takacağız. Dedengilin orada takacağız. Merak etme sen.
Çıkartıyorum.
Bir vida daha gözüküyor. Tut bunu da anneciğim. Şunları kaybetmememiz lazım. Tutar mısın benim için? Kapatıyorum süpürme işlemim bittiyse.
Ee, bitmedi, daha pislik var, görmüyor musun?
Tamam o zaman hadi devam et. Ben bunu söktüğümde sana haber vereyim. Dikkat et kafana düşmesin. Burası çıktı çünkü. Oğlumun yatağını da koridor kısmına çıkardım arkadaşlar. Burada bir güzelce temizleyeceğim diğer eve taşımadan önce. Çünkü yatağımızda olduğu gibi her yerde lekeler var, çizgiler var gördüğünüz üzere. Çıkartmalarımız var. Bunları da bir güzelce temizleyeceğim. Aslına bakarsanız bu çıkartmaları da temizlemesem mi diye düşündüm ama sonradan bir temizleyelim. Oğlum isterse yeni çıkartmalar yapıştırır. Ben e, çok fazla böyle mobilyalara aman bir şey olmasın falan filan şeyinde değilim arkadaşlar. Kimileri bu yatak nasıl bu hale geldi diyebilir ama ben bunların aslında yaşanmışlık olduğunu düşünüyorum. Benim için hiç sorun değil. Oğlum da böyle yaparken keyif alıyor. Bence böyle mobilyacı dükkanı gibi olmaktansa oğlum içinde rahatça hareket etsin istiyorum. Montessori yatağımız çok büyüktü. Demonte hale getirdim. Bu evimizde tekrar montajlama işlemini yaptım.
Benim arkadaşlar bana bir tane fırça aldı. Ben bu, bunu şimdi güzelce boyayacağız. Bu kuruyana kadar biz bu değişik işler yapacağız. Siz, siz kaleme ya yavaş yavaş bakacaksınız.
Ve başlat.
Tamam anneciğim.
Başlattın değil mi?
Hı, başlattım tabii bebeğim.
Şimdi de bu bunu bu, şu şu boyayla yapacağız.
Evet.
Bu gri. Bunun ismi gri.
Gri. Evet.
Bu burada beşinci var.
Evet.
İki, bu dördüncü de şu şu boya. Şu da boya.
Evet. Çok doğru.
Bu güzel.
Ee, arkadaşlar normalde yatağımızın şu kısmı diğer taraftaydı. Biz ters e, montajını yaptığımız için bakın şu kısımlarda açıklıklar oldu.
Hani şurası küflenmiş. Buraya yapalım olur mu?
Evet, küf gibi bir şey olmuş ama hepsi kapanacak şimdi boyayı yenilediğimizde.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu televizyonu görüyor musunuz? Zaten biliyorsunuz bu şu an. Bunu şimdi benim odama takacağız.
Evet.
Annem burada çalışıyor. Zaten burası ama çocuk odası.
Aynen öyle.
Buraya anne, anneler çalışmaz normalde.
Evet ama yine de ben oğlumun odasında vakit geçireceğim, değil mi?
Şimdilik bu güzel şey görüyor musunuz? Arkayı birleştirelim.
Şimdi malzemeleri gösterelim bir de anneciğim.
Şimdi güzel güzel.
Bir de malzemelerimizi gösterelim. Şunları aldık.
Şunları aldık değişik hoca on T L'ye iki.
on T L'ye aldık şu fırçaları.
Şu boyu şu şu boya şu boya şu iki lira, şu iki lira.
Şöyle bir rulo fırça aldım. Bu on T L. Şunu da beş T L'ye yedek aldım. <laughs> Evet anneciğim.
İşte Rahmo.
Marshall'ın parlak boyası. Ee, beyazıydı sanırım. İçine bu şekilde şu kodla bunu göstereceksiniz Marshall bayisine. Bunları karıştıraraktan hazırlandı. Hazırlanılmış hazır bir boya değil. Kirlenmemesi için aldım bunu. Bana yardım edebilir misin? Çıkartabilir misin bunun içinden?
Oy, hadi ben çıkarttım dur.
Teşekkür ederim. Evet. Çıkar bebeğim.
Aldı ya hani bu
Evet. Büyük normalde ama bunu ikiye mi katlayalım? Ne yapalım?
bunu hani bu böyle hani bu bunu bunu hani bunu üstüne damlayacak, bu üstüne damlayacak.
Ya da yarısını keselim mi? Tamam canımın içi.
Bu
Bak Fahri, göstereyim anneciğim sana ben.
Anne şunu uyuyor mu zaten?
Bak, bak şöyle bak, fırçalamı değil.
Anne dikkatli ol, akıl veriyor anne.
Hemen dikkatlice. Ha? Aferin, öyle süreceğim.
Teşekkür.
Kolay gelsin dostlarım.
Sağ ol.
Çok güzel görünüyor.
Nasıl? Güzel değil mi?
Hı hı. Çok hoş bir odanız olacak inşallah.
Değil mi? İnşallah Allah'ın izniyle. Fahricim boyayı telef etmemeye çalış, tamam mı? Azar azar al.
Anneni önce izleyebilirsin.
Bak birkaç defa bana bak Fahri, bak fırçamın bak senin gibi şuraya kadar sokmadım. Gördün mü? Çünkü oralar hiç boyanmayacak. Sadece bak uç kısmını sokuyorum. Fazla boyamı siliyorum ve
Anne,
Devam.
anne, anne benim, benimkini yıkar mısın?
boyuyorum. Al bunu, bunu sen al. Ben bunu şu kenarlarını küçücük sok, tamam mı artık bunu? Şu kısımlarını ben kullanayım burada. Sana zahmet, evet sıyır sıyır sıyır, bol bol sıyır, bravo. Sonra boyamaya başlayabiliriz.
Hayır bak şöyle yap. Annen nasıl yapıyor?
Meryem şu fırçayı da al sen gel.
Ben şey yapayım, bitireyim bir kanepeyi.
Bir posta mı?
Hı hı. Bir orayı da şey, çünkü suyumu hazırladım ya. Kanepeyi bitirip geliyorum.
Tamam. Tamam.
Yapıyorum.
Bravo annem. Şöyle bol bol fırçala bari.
Bol bol fırça. Anne, anne azıcık yeter mi şunu?
Ha süper, süpersin.
Şuraya.
Yatağımızın bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Kuruduktan sonra bir ton daha koyu düştü bizim boyamız. Bu şekilde beğenirseniz eğer sizler de bu boyayı temin edebilirsiniz. Marshall bayisinden hazırlattırabilirsiniz. Ayrıyeten oğlumun duvarının bir tanesini de boyayacağım. Onu da en kısa zamanda sizlerle paylaşmaya çalışırım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.